Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Öncelikle Not ve Bilgi Manyağı kanalına abone olup videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bugün integralde çok güzel bir soru çözeceğim. Sınavda çıkması muhtemel olduğunu düşünüyorum. İntegral alma kurallarıyla alakalı. Güzel bir soru, türevle birleştirdik bu soruyu. Bakalım nasıl bir soru. Öncelikle integralde şunu hatırlamanızı istiyorum. İntegral g'nin türevinde x çarpı türev operatörüydü bu dx eşittir gx artı ne? C'ye. Bu nedir? İntegral sabitidir. Yani şunu demek istiyorum. G'nin türevi ne aldığımızda bunun tersi integraldir. Yani türevin tersi integral demeye çalışıyorum. Şu kısım çok önemli. O bütün sorularda bize çözdürüyor. Şimdi şuradaki kısma dedik G'nin türevinde x diyelim. Şuradaki ifade G'nin türevinde x dersem şuradaki karşıdaki ifadenin türevini almamız gerekiyor. Karşıdaki ifade dediğim şu. Bunun türevini alırsak dört x küp eksi iki a x artı ikidir. Bunun türevi. Biz buradaki g'nin türevindeki x'e ne diyoruz? G'nin türevindeki x gördüğümüz yere şunu yazacağız. Yani fx yazacağız. Yani bulduğumuz şey aslında fx'tir. Tekrar anlatıyorum. Arkadaşlar bakın bunu bilmiyorsanız integral alma kurallarında sıkıntılarınız vardır. Ya da türevle alakalı küçük parça veriyor. Ben buradaki ifade g'nin türevinde x dedim ya. G'nin türevinde x ne demek? İntegral demektir. Şu şekilde yazılırsa. Yani ters. Fonksiyonun önceki halini almaya çalışıyoruz. Fonksiyonun önceki halini aldığımız zaman şuraya g'nin türevinde x yazıyoruz. G'nin türevinde x yazdığımız zaman bu sefer türev almamız gerekiyor. Karşıdakinin türevini aldığımız zaman dört x küp eksi iki a x artı ikidir. Sabitin türevi sıfır zaten. E geldik bunu ne dedik? G'nin türevinde x ne eşittir? Fx eşittir. Şimdi fx fonksiyonunun x eşittir eksi bir apsisi noktasında yerel maksimum olduğuna göre. Şimdi eğer bu fonksiyon burada yerel maksimum değeri ise f eksi birin cevabı sıfıra eşittir. Yerel maksimum ise, yani yerel maksimum ne demek? Onun bir kökü demek. O zaman burada sıfırdır. Şimdi burada bunu yazdığımız zaman eksi bir yazdığım zaman ne oldu? Eksi dört. Ama türevinde eksi birin cevabı sıfırdır. Şimdi türevini almamız gerekiyor. Alalım türevini. Bir dakika. Şunu bir dakika. Şunu toparladım. dört x küp. Al türevini bir daha alacağız. F'in türevinde x diyorum. Şu şekilde yazıyorum. on iki x kare eksi iki a. Şimdi şuradaki ifadeye şunu kullanarak bulabiliriz. Ne dedik? F'in türevinde eksi birin cevabı sıfıra eşittir. F'in türevinde cevabı sıfıra eşitse on iki x. Bunu şöyle yapalım. Ee, sıfıra eksi bir koyuyorum. on iki eksi iki a'nın cevabı sıfıra eşit. Bunu karşıya attığımda on iki buradan iki a ise a buradan altı buldum. E, a altı ise yapıştırıyorum yerine. Yani fonksiyonumuz neymiş? F'in türevinde x'in on iki x kare eksi on iki olduğunu buldum. Aslında bütün soru burada. Başka bir mantığı yok.
Şimdi şuraya yazarsak e, bunun köklerini bulmamız lazım. Bunun köklerini ayırırsak on iki x kare eksi on iki eşittir sıfır dersem şunu karşıya attım. on iki x kare eşittir on iki x kare buradan bir, x buradan bir, bir. Bir de buradan ne geldi? Eksi bir geldi. Şuradan tabloyu açarsam şöyle bir tablo yapıyorum. Şöyle. F'in türevinde x, fx. Şimdi şöyle çizgi koydum. Ha. Köklerine eksi bir, bir. Daha güzel bir şekilde yazalım. Daha güzel olsun. Acelemiz yok. Güzel bir şekilde şuraya yazalım. Kökleri bulduk mu? Kökler neydi? bire eksi bir. Şurayı siliyorum. Şöyle sildim. Şurayı sildim. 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 Kökler bire eksi birdim. Şöyle bak bir tablo yapacaksın, tamam mı? Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Şuraya f'in türevinde x yazıyorduk. Neydi? Yerel maksimum, yerel minimumda öyle yapıyorduk. Burada fx yazıyorduk. Şimdi kökler eksi bire birdi. Şu şuralar şöyle şöyle. Türevinde haline bakacağız. Burada ne pozitifle başlamış? Pozitif, negatif, pozitif. Şimdi burada yukarı, burada aşağı, buraya yukarı. Eğer maksimum olmasını istiyorduk yukarıda tepe yapıyordu. Eğer minimum olmasını istiyorduk alta çukur yapıyordu. Bize minimum değeri, maksimum değeri eksi bir olduğunu söylemiş. Evet, maksimum tepe yapmış. Eksi bir. Minimum yapan ne? bir. Yani minimum değeri neymiş? bir. Bize ordinatı sormuş. Yani fonksiyonda bir yaz demiş. Bunun sonucunu sormuş aslında. Fonksiyonda bir yazdığımız zaman şurada yazmamız lazım. A'yı ne bulmuştuk? Burada A'yı da yazalım. dört x küp aslında fonksiyonumuz buymuş. dört x küp eksi on iki x artı iki fonksiyonumuzmuş. bir yazmamızı istedi. F bir yazıyorum. dört eksi on iki artı ikiden şurası eksi sekiz artı ikiden f birin cevabı buradan eksi altı gelir güzel arkadaşım. Senin için bir güzel tekrar geçelim. Şimdi sorumuz ne diyordu? Diyordu ki x eşittir eksi bir apsisi noktasında yerel maksimum olduğuna göre. Yerel maksimumsa bu onun bir köküdür türevini alındığında. F eksi bir eşittir sıfır dedim. Ee, öncelikle integralin tanımını da yaptım senin için. İntegral tanımı şuydu. Türevin tersiydi. Şuradaki ifade türev ise bunun tersi de integraldir. İntegral mesela şöyle ifade edelim. Ee, diyelim ki türevi alınmış hali iki x olsun. Bunun şeyini nasıl alırız? Eski halini nasıl alırız? X kare deriz. Peki ama bunun yanında bir sabit ifade de olabilir. Çünkü sabitin türevi sıfırdır. Yazmayız ama olabilir. İşte bunu biz x kare artı c ile ifade ederiz. Bu c ne demek? Sabit e, integral demek. Bunu yazmak zorundayız. Şuradaki ifadeyi götürdüm. Aynı şekilde benzer oldukları için şuradaki fx'e g'nin türevinde x dedim. Şimdi bu taraftaki eğer türev x diyorsam buradaki ifadenin türevini almak zorundayım. Aldığım zaman dört x küp eksi iki ax artı iki eşittir fx olur. Fx nasıl oldu? Çünkü gx'in türevine fx eşit demiştik. Umarım burası anlaşılmıştır. Yani aslında şunu diyorum. Şuradaki g'nin türevinde x'i götürdüm. Dedim ki sen buradaki fx'e eşit ol. E bunu gördüğüm zaman ne de aklına geliyor? Şimdi diyelim ki fonksiyon şu şekilde olsa.
Fx eşittir dört x küp. Bunun türevini al desem f x eşittir on iki x olur. E sen bunu gördüğün zaman ne yapman gerekiyor? Türevini alman gerekiyor. Gördüm, gördük. Şurada g'nin türevinde x yazdık. E, gördüğümüz için bunun türevini aldık. Aldıktan sonra bunu f eksi fx'e eşitledik. E, biz burada f'in eksi birde sıfıra eşit olduğunu bulduk. A'yı bulmak için bunu bir daha türevini aldık. Türevini aldığımız zaman fx fonksiyonu on iki x kare eksi on iki oldu. Sonra bunun yerel maksimum yerel minimumunu nasıl buluyorduk? Eşitsizlik tablosundan yararlanıyorduk. Şu şekilde yaptım. Maksimum değeri eksi bir, minimum değeri bir oldu. E, biri ordinatını sormuş. Fonksiyona götürdük, yazdık. Bakın fonksiyonda yazıyorsunuz. Türevi halinde değil. Fonksiyonda yazarsınız. Ee, yazdığımızda f'in birin cevabının ordinatının yani eksi altı olduğunu bulduk. Umarım anlamışsınız. Eğer bunu anlamadıysanız ya integralde sıkıntınız vardır ya da türevde sıkıntınız vardır. Arkadaşlar bunu yazmanız bütün sorunu çözdürür. Efsane bir sorudur. Çıkabilir. Umarım anlatabilmişimdir. İyi çalışmalar diliyorum.